Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahiri meded ya Resul, meded ya Sadat ashab Resul, meded ya Meşayih Destur ve Şamla Fazla Sadece Muhammed Muhammed Tarikatuna sahbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Muhakkak Allah Azze ve Celle buyuruyor. Zorluktan kolaylık var. Zorluktan sonra kolaylık var. Allah'a tevekkül eden için dünya zordur, ahiret kolaydır inşallah. O da öyle her şey için aynı şekilde. Şimdi biz yaşadığımız ay sefer ayı, ağır bir aydır. Üç gün sonra inşallah Mevlid ayı, Peygamber Efendimizin doğduğu ay Rebi'ül Evvel gelecek. O da güzel ayların en güzellerinden birisidir. Onun e, bereketi, o sıkıntılar çektikten sonra ferah olur inşallah insanlar. Müslümanlar, e, Peygamber Efendimiz'i sevenler, ona inananlar. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberler arasında yüz yirmi dört bin peygamber var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum günü hakiki olarak bilinen tek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi şeyler, bu Hristiyanlar yirmi dört Ocak derler, yirmi dört Aralık İsa Aleyhisselam doğum günü. Onu bile yalan, sahte olarak yapmışlar. Onu o gün yapan gene e, İsa Aleyhisselam'ı haşa Allah'ın oğlu diye ilan eden o imparatorlarıdır. Ona o vakit uymuş, bugün demiş doğum gününü yapan İsa Aleyhisselam'ın. Yani o baştan beri dinlerini yalanla uydurmuşlar. Hak din Peygamber Efendimizin dinidir. Her şey zahirdir. Her şeyi en ufak inceliğine göre Allah Azze ve Celle insanlığa göstermiş. Ona tabi olsunlar diye. Ama şeytan insanların çoğunu kandırmış, yoldan çıkarmış. Allah muhafaza etsin. Ümmet Muhammed olmak en büyük şereftir. Bütün peygamberler O şerefe nail olmak istediler. İsa Aleyhisselam Allah'a yalvarıp da işte gene ümmet Muhammed olarak gelecek. Öldürdüler dediler, öldürmediler. Allah Azze ve Celle gökyüzüne çıkardı. Ahir zamanda yakında inşallah o da gelip bu bütün küfrü kaldırıp hepsi ümmet Muhammed olarak kalacak in dünya inşallah. Bu güzel günler Allah hepimize nasip etsin. Tez zamanda insanlığın kurtuluşu odur. Başka şey de değil. Allah e, bu ayımızda inşallah mübarek olur gelecek ay. Bu ayda hayırlar çıkar inşallah. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.